Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bahsediyordum ve artık bugün Minecraft videomu çekiyorum. Şimdi öncelikle Allah pardon. Hemen Minecraft'a başlamak istiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır bahsediyordum ama bir türlü atamıyordum video. Yani Minecraft videosu atmıyordum. Çünkü sınavlar olduğu için oyun oynamıyordum çok. Ama artık Minecraft videoları çok olacak. Yani Minecraft videosu çekeceğim. Şimdi ağaçları kırın. Ve evet. Bundan sonra yaşayacağım yer burası ve bir şey merak ettim. Koordinat burası zaten 40, 67 falan. Şimdi boş arazinin olduğu bir yer benim için daha çok olacak. Çünkü çok ağaç ve burada yarık var. Burada yarık olması uf. Abi ben bu arada acayip şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Altın var. Demir var. Taş devrine geçiş yapılır. Burada mantar bataklık var. Çok güzel bu arada, benim bulunduğum yer acayip iyi abi. Şimdi ben gideceğim. Bir şey merak ediyorum. Bakayım. Allah'la. Şurada. Evet, bataklık biyomu burası. Evet, bataklık biyomu var. Çok güzel bu arada benim bulunduğum yer. Yarık var. Şurada bir maden var. Burada demir var. Bu arada ben bu demiri alırım abi. Hemen. Kaldır abicim. Bir dakika. Hemen şuradan crafting table'ımızı yapalım. Al bir tane. Zombi var bu arada. Göremiyorum lan. Öldü sanırım. Tamam şuradan. Evet, çok saçma bir şey yaptım, farkındayım. Nasıl lan, şöyle miydi? Sopa nasıl yapılır lan? Şimdi bunu alabiliyorum. O yüzden sıkıntı olmuyor benim için. Şöyle. Hemen sopadan şöyle. Çok iyi değilim. O yüzden mesela ilk derim speedrun videoları çekeyim. Bir aralar speedrun... Allah lan! Anne. Biliyordum. Tamam. Neden speedrun videosu çekmeyi düşünüyordum ama çok o kadar iyi değilim yani Minecraft'ta. Açık açık söyleyeyim. Minecraft'ta çok kötü oynuyorum. Yani o kadar iyi oynayamıyorum. Yani yaş geçti. <laughs> Neyse, crafting table alalım hemen. Burada bir şey var orada. Hayvan kesmemiz gerekecek. Sonuçta insanız biz. Acıkacağız. Evet, hemen şuradan hoppalik. Şuradan da çok güzel kazmamızı yapalım. Evet, sadece kazma yaptım. Haydi Enderman. Dur. Ender Bey.
Benim lan tamam, çok güzel. Sulak alanlarımız var. Nether'a gidebilirim. Şimdi Nether'a gitmek istiyorum ama ben şey konusunda çok şanslıyım abi. Bana demir çıkmıyor. Evet, burası burada çok güzel. Ben çok şanslı bir yerdeyim. İlk evimi yapacağım bu arada. Çok saçma bir şey de olsa ben çünkü... Al vurma oğlum, vurma vurma oğlum. Elimde balta da yok. Yine almadan değil mi crafting table'ı? Al sana bombe. Abi yine mi almadım ben crafting table'ı ya? İncik incik vallahi bakıyorum. Neredesin lan sen? İnek. Mö gel buraya, mö gel buraya, mö. Ah gel buraya. Gel seni keseyim. Ay yavrusu var ya. Dur sen bakma, sen bakma. Dur sen bakma bak, ayıp annem. Dur lan keseceğim, dur. Çekil. Bak çekil. Heh git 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 de de de. Möh möh hadi de de. Hadi kardeşim görüşürüz. Gel buraya inek, inek bey. İnek hanım. Neredesin lan? Ana lan. Sen bir şey görmedin. Yazık ya. Hayvanı kestik. Keşke kesmeseydim. Bu arada şimdi balta falan benim için yetecektir. Ve şöyle yapacağım. Hemen bunu kazıp kazamayıp. Şam. Hemen demir devrine geçelim. Yani demir devrine geçiş yapacağım. Ve hemen böyle. Evet. Böyle geçeceğim. Peki ben bu aşağı inebilir miyim? Hava demir mi o? Yok demir değilmiş, granitmiş, evet. Neler var? Allah'ım ya Rabbim, zombiler. Hayyan. Lan lan lan. Gelme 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 üzerime, gelme üzerime. Bu arada ben öleceğim. Ama demir buldum, çok güzel. Şimdi önemli olan benim için demir stoğu yapmak ama şey sıkıntı, İnşallah aşağı düşmem. Tamam, çok güzel. Ben çok risk almadan buradan yürüyüp gideyim abi ben. Evet. Ender Bey var mı? Yok. Ender Bey'siz bir hayat güzeldir. Ve artık elim dolacak. Hop. Ben neyse bu karakterini çok seviyorum abi. Niye bilmiyorum ama sev. Ve şöyle bir şey var. Ben ne kadar kırık taş aldım? 4 tane aldım. Bana 8 tane kırık taş lazım. Ve korkuyorum aşağı inmekten. Bu arada şey çok güzel benim için. Yani bir sürü maden var. 44 koordinatına gideceğim. 60, 40, 44 falan koordinatına gideceğim zaten. Bu arada ölmekten çok korkuyorum. 130. koordinatlardayım zaten.
İnşallah ölmem. Yani ölürsem de biterim. Yani video bitmez. Ha, çok güzel, çok güzel. Meşale, kömür çok güzel. Meşale de yaparım. Bir şeyler de asarım. Yani asar kesemiyorum. Bir şeyler de ısıtırım. Şimdilik aslında şey yememem lazımdı ama eti yemek zorundaydım. Yani oyun videosu bayağıdır çekmiyordum. Bölüm 1 bu. Ya ilk başta biraz gelişmeye odaklı yaptım. Ama ikinci bölümde daha çok böyle ev tasarımı yapacağım. Böyle ev yapmaya çalışacağım. Topraktan <laughs> ev yapacağım. Yeraltı evi de yapabilirim. Bilmiyorum. Ama şey malzemeleri hani derin kırık taş mı? Kırık derin taş mı? Burası bu arada ilginç bir yere benziyor. Buraya geleceğim abi. Ama önce biraz kasalım. Bir önce demir set olmaya çalışacağım. Ama demir set olamam büyük ihtimalle de. Yani ama demir kazmam olsun. Demir baltam olsun. Benim için başka hiçbir şey önemli değil. Zaten küreği taştan yaparım. Kürek çok önemli değil benim için yani. Kürek bence çok... Allah lan. 44 koordinatına gideceğim ama şunları hemen keseyim. Zaten arkadaş bunlar. Kendime güzelce bir yatak yapayım. Gel buraya. Ve sonra tohum bulup öncelikle kendime güzelce bir tarla yapayım. Ve böyle böyle yavaş yavaş gelişeceğiz. Hadi bakalım, seni sopayla öldüreceğim. Kardeşim. Caniyim ben. 14 tane demir. Çok güzel ama ben buradan nasıl geçeceğim? Evet. Bu arada acayip büyük burası. Tam istediğim gibi. Ve koyun buldum ama çok riskli bu arada. Çünkü öleceğim ben. Evet öleceğim. Yanlış duymadınız. Gel lan buraya, kaçma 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 kaçma. Hop. Geçme gelme. Neyse. Abi bu arada videolarda şey çok sıkıntı. Allah. Telifli bir şarkı söylemek. En kötü şey. Bu arada ben öleceğim. Açtan öleceğim. Eti alayım hemen. Al. Şimdi koşup hemen güzelce. Gerçi niye koşuyorum oğlum ben? Şurada yapsana. Nereye lan oğlum, ben iyi miyim? Ben çıldırdım. Hemen şuraya bir tane kömür atalım. Hemen hemen hemen. Sen piş kardeşim. Sana da biraz kömür atalım. Bu arada açlıktan ölebilirim. Ona korkuyorum. Şuradan da zaten yünümüz var. Şöyleydi sanki. Böyle. Üstüne de şöyle koyup mu yapıyorduk yatağı? Aynen. Beyaz yatak. Bir tanesi pişmiştir ya. Heh, iki tane koyun eti çok güzel. Artık hiçbir sıkıntı olmayacak. Domuz etimiz, iki tane domuz etimiz pişmiş. Hemen ye. Çok güzel abicim. Artık domuz etleriyle falan işimiz kalmadı. Tamam, çok güzel. Demirlerimizi koyalım. Burada ne kadar pişti? Evet. Burada da bu kadar pişmiş. Ve bu bölümün sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Reklamlara gireceğiz.
Evet, artık koşabiliyor muyum? Koşabiliyorum ama şimdi yatağımı koyayım şuraya. Böyle sıcak sobanın yanında ama gece ol. Gece oldu ha, bak güneş var. Bak şuraya bakıyorsun gündüz, şuraya bakıyorsun gece. Ah gel gel gel, seni keseyim, sana güzel biftek olur. Böyle ete ağırlıklı gideceğim. Çünkü et her türlü önemli. Etin zararı olmaz. O senin yavrum değil. Seni kesmeyeceğim. Ama seni keseceğim koyun, gel buraya. Karşıya atlayabilir miyim? Atlayamam, boş ver. Küçük bir şey ya zaten. Gel lan, yemekten yemeğe koşuyorum abi şu an bu arada. Yani aç gözlülük gibi bir şey bilmiyorum ama. Bu arada çok yemeğim olsun istiyorum çünkü yani sonra işte yemek kasmak için uğraşmayayım. Ve şimdiden öldüreyim. Sonra çünkü bunların farmları yani bunları öyle besleyip falan, ah, besleyip falan şey yapacağım. Farm yapacağım. Bunların farmını yapacağım. Şimdi uyuyabilir miyim yoksa ne yapmam lazım? Bunu koy. Tamam. Bu arada bu nasılmış? Bunu, ay pişmiş eti koyuyorum. Ana, neyse uyuyalım. Ha, iskelet var. Gel iskelet gel. Anam lan zombi. Lan yürü git. Yürü git. Edepsiz adam. Çıkar. Allah Allah vurma. Oha demir set. Wow amazing boy. Lan, ne diyorum ben? Kanka sen benim yerime demir set olmuşsun. Bana versen onları. Lan çok sert de vuruyor ya. Vuruşlarım işe yaramıyor. Kanka sen demir set olmuşsun. Bana ver o demirleri. Ver bir tanesi ver yeter. Ayaklarına ayaklarına vurayım. Aha, oha, oha, demir set oldum. Oha. Ya abi. 40 evet. Yarım demir set oldum olsun. O da bir şeydir. Yarım demir set oldum arkadaşlar. Burada ayaklarına ayaklarına vuracaktım ya. Acaba neresine vurursan orası mı geliyor? Ben onu merak ettim şimdi. Yani şöyle diyeyim. Neresine vurursan, yani mesela örnek veriyorum. Botlarına mı vurdun? Orasından mı geliyor acaba? Seni ne yapsak ya? Seni keselim. Boş ver. Bir işe yaramıyor zaten. Gel bakalım. Hayallerimle oynadın. Hayallerimiz yıkıldı. Hayallerimiz. Dıdıdın, dın dın, dıdıdın, dıdıdın. Ben o sırada evet yeni kazma yapabiliyor muyum? 3 tane var ya. Üf, koşamıyor muyum? Ana bitmiş yemeğim.
Koordinat ne? 108. Zaten 109'a gelince bulurum. Sıkıntı yok. Şimdi aşağı doğru inmeliyim. Yok. Hiç inmek istemiyorum. Bu arada duran su ya. Akan su olsa bunu atacağım gitsin. Hatta atayım ben bunu. Dur. Chunk zaten. Lan. Oha oğlum, acayip maden var abi. Çok güzel. Acayip. Uf, demir demir demir. Gel yavruna. Gel yavrum. Gel gel. Babana gel. Lan alamadım. Ha. Çok güzel. Anam gelme gelme. Gelme. Geçme gelme gelme. Evet, çok güzel. Ve şu an abi oha. Lan maden mi var? Yok, tamam, çok güzel. Şimdi buradan gideceğim. Nereye gideceğim? Evet, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olursanız serinin devamı gelecek. Ben zaten çekmiş olacağım. Ama sizin sadece like atıp abone olmanız lazım. Görüşmek üzere, bay bay. Dıdı.